Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere E B A'dan harici canlı ders nasıl eklenir sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak E B A'yı açıyoruz. Canlı dersler bölümüne girdikten sonra harici canlı ders ekleme bölümü yer almaktadır. Harici canlı ders ekleme bölümünü girdiğimizde e, bizim karşımıza canlı ders başlığı diye bir seçenek açılmaktadır. Ben buraya örnek bir ders üzerinden sizlere anlatacağım. Matematik yazıyorum. Ardından sınıf seçiyorum. Bizim çalıştığımız kurum e, ortaokul olduğu için sadece beş, altı, yedi, sekiz artı ana sınıfımızda bulunduğu için ana sınıfta gözükmektedir. E, ben buradan otomatikman beşinci sınıfı seçiyorum. Burada yirmi iki Kasım diye bir seçenek var. Buradan ben istediğim tarihi seçebiliyorum. Ben e, yirmi üç Kasım diye seçtim. Saat aralıkları gördüğünüz gibi karşımıza çıkmakta. sekiz otuz, dokuz, dokuz on, dokuz kırk, gene yarımşar saat arayla ben dokuz on, dokuz kırkı seçtim. Seçtikten sonra da açıklama bölümü var. Bu açıklama bölümüne istediğinizi e, yazabilirsiniz. Ben e, dört işlem yazmak istiyorum. Dersin açıklamasını. Ders linki bölümüne geldik. E, ders linki bölümü ise e, bizim Zoom'a girip Zoom'dan e, kendi linkimizi buraya kopyalamamız gerekiyor. Bunun için de şimdi ben e, Zoom programını açıyorum. Zoom programını açtıktan sonra e, ilk etapta e, bir passcode'umuzu bir kontrol etmek istiyorum. Çünkü öğrencilere vermek e, dersi başlattığımda link ve passcode'u gerekli. Şimdi passcode'u de yanlış verdiğimiz takdirde öğrencilerimiz e, dersimize giremez. Bu sebepten dolayı şurada gördüğünüz gibi benim meeting I D'm, şurada da e, tıkladığımızda bizim passcode'imizi görebilir öğrencilerimiz de. bir iki üç dört beş olarak ben belirlemiştim daha önce. Tekrardan bunu e, kaydediyorum. Kaydettikten sonra da tekrardan New Meeting bölümüne geliyorum. Şimdi buradan U R L kopyalayacağım. Bunu kopyalayabilmemiz için ilk önce New Meeting bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sol üst kısımda e, biraz sonra dersimiz açıldıktan sonra göreceğiz. Şu bölümü tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şurada Copy Link bölümü var. Copy Link'i tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu andaki şu linki kopyalamış oldu.
Şimdi dersimizi ben tekrardan sonlandırıyorum. Artık şu anda e, Zoom programımızı alt kısmımızı alt kısma alıyorum. Ben kopyaladım linki C T R L V yaparak yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra ders şifresi giriyorum. Ders şifremiz neydi? Passcode bölümünde bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da yazdıktan sonra tekrardan derse giriyorum. Matematik. Ünitelerde hangi ünitedeyiz? Üçüncü ünitedeyiz. Şuradan da konularda e, ondalık gösterim, yüzdeler. Ben tabii şu anda gene tüm konular diye geçiyorum. Şube seçiniz diyor. beş A, B, C, D, E, F. Şu anda e, beş A'yı seçtim. beş A'yı seçtikten sonra da öğrencilere listele var. Öğrencilere liste, listeleme kısmını yaptıktan sonra e, buradan ek katılımcı öğretmen seçiniz diye bir seçenek de var. İstersek onu da seçebiliyoruz. E, bu buraya kadar artık dersimizi eklemiş bulunmaktayız. Sadece bizim için canlı dersi gönder bölümü var. Canlı dersi göndere tıkladığımızda dersimizi ekliyoruz sisteme. Artık öğrenciler E B A üzerinden canlı dersin hangi saat aralığında olduğunu görebiliyor. Ve e, canlı dersi E B A üzerinden gördükten sonra ders saati başlamadan önce e, tabi E B A'dan bir uyarı da geliyor. E, bildirimler kısmında. Bildirimleri kısmında e, öğrenciler sürekli olarak e, kontrol ederse eğer e, dersin hangi saat aralığında da olduğunu da görmüş olurlar. Sadece E B A üzerinden canlı dersi başladı tıkladıklarında E B A üzerinden otomatikman Zoom'a yönlendirip derslerimiz gene Zoom üzerinden devam ediyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.